Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ng-repeat'i kullanmaktan bahsedeceğim ama ondan önce küçük bir dizi oluşturacağız bununla ilgili. Şimdi ilk olarak projeme geliyorum. Şuraya ihtiyacım yok arkadaşlar. Daha doğrusu form kısmına. Burayı comment yapıyorum ve kullanmayacağım için şöyle kalsın. İleride işimize yarayabilir. Şöyle bir table yapısı oluşturdum. Başlık ve aynı zamanda içerik. Şimdi şunlardan bir tanesini silebiliriz. Şu kalsın. Ve ben buraya gelip diyorum ki arkadaşlar ne diyelim? Bir tane scope oluşturalım ve buna diyelim ki product ve hatta şöyle diyelim arkadaşlar, title ne var? Başlık no şehir. İlk başlık olsun. Şöyle. Hatta izle ve öğren olsun. Ardından yine bir tane daha oluşturuyorum. Scope. Ne olsun? Numara. No. Buna da 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. 3 koymamışız. Bir tane daha oluşturalım bir scope daha. Buna da city diyelim. Ve buna da İstanbul diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bu scope'u burada görmem için önce yani ng controller'ıma ulaşmam lazım. Nasıl yapıyorduk? Şimdi ng controller'ı ben body'ye yazabilirim. Kullanabilirim burada. Sıkıntı yok. Ardından geliyorum buraya. Şimdi ng repeat'e geçmeden önce bir kere dizi, daha doğrusu dizi değildi arkadaşlar. Şunları bir kere bir yazdıralım. Daha sonra bunu bir dizi kısmı, dizi şeklinde kullanaraktan repeat ettireceğiz. Direkt şuraya geliyorum. Ne var arkadaşlar burada bakın. Şu şekilde. Title. Kopyalıyorum bunu. Şuraya hemen. Hatta title'ı bir alta alacağız arkadaşlar. Orası boş kalacak. Sonra ne var? Numara var. Buraya no diyorum ve buraya da city diyorum arkadaşlar. Ve geliyorum buraya. Sayfamı yeniliyorum. Bakın arkadaşlar bilgilerim sorunsuz bir şekilde geldi. Buraya kadar sıkıntımız yok. Şimdi biz bunu mesela birden çok verimiz varsa nasıl yapacağız? Onu yapalım. Buraya geliyorum. Scope product diyelim. Yani ismimiz ürünler olsun. Hatta products olsun. Öncelikle bir dizi oluşturacağım için köşeli parantezler içinde açıyorum ve şu şekilde yazmaya başlıyorum. Şimdi benim ilk verilerim şunlar olacağı için neler var arkadaşlar? Title, hemen şuraya yazalım. İzle ve öğren. Sonra bir alta geçiyorum. Şunu da şöyle yapalım.
Başka ne var? No var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra ne var arkadaşlar? City. 2 nokta İstanbul. Bu arada yukarıdakilerine eşittir demişiz. Onlar da 2 nokta olacak. Çünkü eşittir burada olmaz. Bir tane kopyalıyorum hızlı bir şekilde şöyle ve bir virgül atıyorum. İkincisini oluşturuyorum. Şu an Facebook diyelim. Buna da İzmir diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane verim var. İkisini de yazdıracağım. Nasıl yazdıracağım? Şimdi buraya geliyorum. Ng repeat diyorum. Ve buraya şimdi ng repeat'i kullanmamız için buradaki products'ın içinden her bir veriyi bir satır olarak düşünmemiz gerekiyor. Ve bunları sırayla değerlerini yazdırmamız gerekiyor. Zaten title no city biz zaten yazmıştık. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki products'a ulaşmam gerekiyor. Şimdi ben neredeyim? İlk controller. İlk controller'ım body'nin içinde. Bunu kapsıyor mu? Evet, kapsıyor. O zaman şimdi şuna ulaşabilirim o zaman. Benim products'a ulaşmam kolaydır. Hemen geliyorum. Aslında şunları da silebiliriz. İhtiyacımız yok ama kalsın, fark etmez. Nerede burada? Şimdi buraya diyorum ki product isim veriyorum. İçindeki products. Bu oradan gelen dizim. Bunun içindeki her gelen bir satıra product diyorum. Ve bu product'ların sırayla title'ını, no'sunu ve city'sini bana ver diyorum. Bu şekilde diyerekten ben bu bilgileri buradan almış oluyorum. Şimdi çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, ikinci bilgim de bu şekilde hızlı bir şekilde geldi. Ne yaptım? Sadece bir tane, yani gelen veriyi dizi şeklinde aldım. Aslında bunu JSON formatında da yine bu şekilde alıp buraya hızlı bir şekilde sadece içindeki verileri döndürüp buraya ekrana basabilirsiniz. Sadece yaptığım nedir arkadaşlar? Dizimden gelen veriyi şurada tanımlamak oldu. O kadar. Ne yaptım şurada? İlk controller'ın içindeki products'ın içindeki her bir ürüne ben product dedim. Yani aslında şuna bir product dedim. Sonra bunun her bir product'ın title'ına, no'suna ve city'sine şu şekilde bakın ulaştım. Bu derste arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Yine bir sonraki dersimizde bunun üzerine ekleyerekten farklı bir konuya değineceğiz. Bu dersi burada bitiriyorum. Tekrar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.